Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için rengarenk renkleriyle yemesi çok eğlenceli, peynirli, yumuşacık, içerisine yağ çekmeyen çok lezzetli pişiler hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi için bir karıştırma kabına bir paket instant maya, bir yemek kaşığı şeker ve bir su bardağı ılık süt alalım ve biraz karıştıralım. beş dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Maya aktif hale geldikten sonra bir adet yumurta ve bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Yanımıza üç buçuk su bardağı un alıp azar azar ekleyerek hamuru toparlayalım. Hamur toparlandıktan sonra otuz gram oda ısısında yumuşamış tereyağını da ilave edelim ve yaklaşık on dakika boyunca yoğurup yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edelim. Hazırladığımız hamurdan birer adet bezeler kopartıp ayrı kaselere koyalım ve her bir kaseye ayrı renk gıda boyası ilave edelim. Ben mavi, sarı ve pembe renkleri kullandım. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Kullandığım gıda boyası da organik gıda boyası, sebze ve meyvelerden üretilen gıda boyalarını güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Ve her bir kasenin üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakalım. Hamurlar mayalandıktan sonra her bir hamuru elimizle biraz toparlayalım ve tezgahın üzerine alalım. Tezgaha biraz yağ sürüp küçük mandalina büyüklüğünde bezeleri ayıralım. Her bir hamuru tezgahın üzerinde elimizle ince bir şekilde açtıralım. Hamur çok yumuşak olduğu için elimizle kolaylıkla açılacaktır. Ve içlerine peynir yerleştirelim. Ben kaşar peyniri kullandım. İstediğiniz peynirlerden kullanabilirsiniz. Ve hamuru kenarlarından birleştirip kapatalım ve bezeleyelim. Tekrar tezgahın üzerimizi elimizle yuvarlak bir şekilde açtıralım.
Bir tavanın içerisine biraz yağ koyalım. Orta ateşte her bir hamuru sırasıyla arkalı önlü kızartalım. Ve sonra bir peçete yerleştirdiğimiz tabağın içerisine çıkartalım. Rengarenk renkleriyle hem yapması hem de yemesi çok keyifli oldu. Çok lezzetli, yumuşacık pişiler oldular. İçlerine hiçbir şekilde yağ çekmedi. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer diğer gelecek olan renkli tariflerimi de görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.